Evet değerli dinleyiciler, Wand Media Network'ün Emirgan stüdyolarında Kaan'la sohbetimize devam ediyoruz. Geçen hafta seçim sürecinde dezenformasyon hakkında konuşmuştuk. Birkaç tane de ilginç tespit vardı. Ben onları tekrar edeceğim. Bir tanesi Türkiye'de medya işinin ne kadar para kazanılmaz bir iş olduğuydu. Çünkü reklamlar çok ucuz. Reklamların çok ucuz olmasının temel nedeni de medya işine girenlerin para kazanmaya niyetinin olmaması. Zaten parayı başka yerden kazanıyorlar, medyaya yatırıyorlar. Bu özellikle ana akım medya için geçerli. Dijital medyada durum biraz daha farklı. Çünkü o kadar çok yatırım yapmak gerekmiyor. O kadar çok yatırım yapmak gerekmeyince bu işi hakkıyla da yapabilecek isimler ortaya çıkıyor. Buna rağmen ama Kaan dedi ki iki bin on ikide Onedio kurulduğundan beri doğru düzgün bir inovasyon Türkiye'de bu konuda olmadı. Bize de bir rakip çıkmadı. Geleneksel mecralar bizden öğrenmeye çalıştılar ama orada da bu iş pek tutmadı. Şu anki iklimde yaşamaya devam ediyoruz diye konuştuk. Sonra da biraz seçimlerin içine girdik. Bu özellikle hedefleme, mikro hedefleme nasıl yapılıyor? Kaan bize onu anlattı. Merak ediyorsanız lütfen bir önceki bölümü tekrar açıp dinleyin eğer dinlemediyseniz. Şimdi biraz daha dünyaya bakacağız Kaan'la. Sonra tekrar Türkiye'ye ineceğiz. Geçen hafta yaklaşık belki bir ay olmadı daha BuzzFeed'in haber bölümü kapandı. BuzzFeed'in haber bölümü de çok iddialıydı. Yani Pulitzer ödülleri almış. Biz haberciliği değiştiriyoruz. Daha başlarda New York Times'ı işte yıkacağız, yerine geleceğiz diyen bir haber bölümüydü. Haber bölümü kapandı. Niye? Para kazanamadığı için. Venture Capital'dan, girişim sermayesi aldıkları paralar bitti ve kapattılar. O zaman yani az önce ana akım medyada para yok dedik ama galiba internet medyasında da para yok Kaan. Nasıl açıklayacaksın bu durumu?
Şimdi gerçekten BuzzFeed News ve Vice News, bunu da ayrı değerlendirmek lazım. Son dönemlerin en popüler iki büyük dev medya şirketi. İkisi de iflas haberleriyle son dönemde çalkalanıyor. Aslında bunun en büyük sebebi BuzzFeed de tamamen reklam geliri üzerine kurulu bir dijital medya şirketiydi. Haber kısmına girmeleri çok iddialı bir hareketti. Çünkü Onedio'dan da çok iyi biliyorum.
Bir, bir şunu bir anlatsana. Siz Onedio'yu kurarken BuzzFeed'e baktınız mı? O yani klonu mu?
Tabii tabii tabii.
Ha.
Biz, biz ben anlatayım, o çok ilginç.
Tamam.
Biz Onedio kurarken yani Onedio ben register etmem iki bin on. iki bin onda BuzzFeed falan yok yani.
Hatırlıyorum, o zaman konuşuyorduk. Ee, işte böyle gamification olacak falan. Sonra BuzzFeed çıktı.
Tabii tabii.
Sonra BuzzFeed çıktı.
Hatta bir, yani Onedio bir tamamen sosyal medya platformu. İnsanlar haber yazsın, fikir yazsın dedi.
Evet. Evet.
Sonra işte Huffington Post çok o ara şey oldu, zıpladı.
Zıpladı.
Huffington Post'u gördük. Biraz daha editoryal vesaire. Sonra da BuzzFeed'i gördük.
BuzzFeed de tam acayip patlıyordu. Biz dedik ki biz tam BuzzFeed gibi olalım.
Evet.
Hatta ben gittim BuzzFeed'in merkez ofiste BuzzFeed'le içerik değiş tokuş anlaşması yaptık.
Wow.
Tabii tabii biz BuzzFeed'in içeriklerini kullanmak için bayağı
Yani BuzzFeed'in Türkiye temsilcisi gibi oldu bir bakıma.
ya BuzzFeed'in ürettiği içerikleri Türkçeleştirip yayınlama hakkını aldık.
Okey. Çok güzel.
Videolarını, şeylerini vesaire. Bayağı ciddi bir süre birlikte çalıştık BuzzFeed'le. Ama biz ilk çıkış noktamız hani özgün bir fikir, Huffington Post, BuzzFeed karışımı bir şey yapalım dedik.
Evet. Bu arada BuzzFeed'ciler de Huffington Post'tan çıkmış zaten.
Evet, sonra da Huffington Post'u satın aldılar zaten.
Yani sonra da Huffington Post satın aldılar.
Evet.
Sonra da kapattılar galiba. Bilmiyorum. Şu an Huffington var mı hala?
Yok, doğru, devam ediyor. Evet. Neyse, şimdi BuzzFeed modeli viral içerik üretme.
Evet.
Yani böyle atıyorum düşük iş gücüyle üretiliyor o içerik.
Hı.
Belki işte bir gün sürüyor bir editörün onu yapması. Hatta belki yarım gün sürüyor.
Hı hı.
Ama milyonlarca kişiye erişiyor ve reklamdan iyi para kazanıyor. Çünkü o sosyal medyanın...
Bir örnek verelim. Neyin on yolu? Öyle içerikler değil mi? Bir şeyin on yolu.
Aa, ya, ha, aynen öyle yani, işte atıyorum bizim hani Türkiye'de en popüler olan içerikleri şöyle bir düşündüğüm zaman mesela işte Türkiye'de öğretmen olanların çok iyi bildiği şey gerçekler diyorsun mesela.
Ha.
Bütün öğretmenler paylaşıyor.
Benden gidiyor.
Paylaşıyor, okuyor, paylaşıyor.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir parantez açacağım. Şimdi ben de köşe yazısı yazıyorum biliyorsun. Şunu tespit ettim. Böyle genel konularda yazınca okunmuyor. Spesifik bir grubun ilgisini çekecek bir şey yazarsan viral oluyor. Mesela Ankara'da uçak yok diye yazdı. Bütün Ankaralılar okudu.
Evet.
İşte yani küçük bir gruba yönelik yazarsan viral oluyor. Ama herkesin ilgisine yönelik bir şey kimse okumuyor.
İşte ama en büyük hit de herkesin okuyabileceği viral içerik yapabilmek.
Ha tabii.
O zaman zaten patlıyor. Şimdi BuzzFeed'in ilk kuruluşu da bizim ilk şeyimiz öyleydi. Yani böyle az editoryal eforla inanılmaz trafik elde edebiliyorsun ve bunu çok iyi monetize ediyorsun.
Hı.
Hatta ben şeyi hatırlıyorum ya, bizim Onedio nokta co açtık. İngilizce Onedio.
Hı hı.
Bir içeriğimiz viral oldu. Sadece o içeriğin reklam gelirlerinden Amerika'da viral olduğu için bir içeriğin on iki bin dolar para kazandı. Sadece o içeriğin reklam gelirleri.
Az önce konuştuğumuz konuya geri dönüyoruz.
Bir içerik.
Amerika'da Türkiye'nin herhalde on, yüz katı, yüz katı.
yüz katı. Aynen. yüz katı. Aynen.
Bir içeri yani bir kişinin görmesinin değeri yüz katı.
Aynen. yüz katı tam olarak.
İnanılmaz bir şey.
Şimdi benim o bir milyon kişi okudu o içeriğimi, on iki bin dolar para kazandım. Türkiye'de bir milyon kişi okusa onun yüzde biri para kazanıyor.
Kazanacak. yüz yirmi dolar kazanacak.
yüz bin dolar kazanırsan iyi hatta yani. Şu an öyle düşünüyorum.
Yani Türkçe içerik yazmanın değeri yok.
<laughs> Yok.
Evet.
Neyse. Şimdi bu ne? Az editoryal efor ama bir şey yakalıyorsun sosyal medyanın o yayılma viral gücünü ve içerik çok kişiye erişiyor ve birden çok para kazanıyorsun.
Hı hı.
Buna sosyal medya platformları da çok çanak tuttu. Facebook mesela. Ben hatırlıyorum.
Evet.
Facebook'a bir post atıyorduk. İnanılmaz trafik geliyor. Çünkü attığın postu herkese gösteriyor. Ama sonra Mark Zuckerberg'in aynen değiştiriyor.
Sonra Facebook algoritmayı değiştirdi. Her şey patladı.
Tabii. Ama işte o dönemden bahsediyorum. Şimdi o dönem çok iyi paralar kazandı bizim gibi sosyal medya şeyleri.
Hı.
Sonra işte Facebook bu musluğu kesince,
Evet. Bir orada ne olduğunu anlatalım mı? Yani Facebook bu viral içerikleri, haber içeriği, haber ya da neyse iç bir, evet.
ya Facebook timeline'ımız bir dönem dönüş, sürekli komik videolara, ilginç paylaşımlara, şakalara dönüşmüştü.
Evet. Onun yerine dediler ki arkadaşlarınızdan gelen şeyleri koyacağız.
Aynen öyle. Evet.
Bunun nedeni olarak da şeyi gösterdiler. Bu işte Trump seçiminde dezenformasyon.
Aynen, dezenformasyonlar vesaire.
Halbuki parantez açıp söyleyeyim, büyük bir ihtimalle şöyle oldu. Şimdi yankı odası dediğimiz şey kuvvetlendi. Yani arka, şimdi arkadaşlarından gördüğün şeyler hep senin düşüncelerini körükleyen, e, şeyler oluyor.
Kesin. Aynen öyle.
O da işte Halk T V'leşme veya işte A T V'leşmeyi sosyal medyada arttırdı aslında.
Evet ama işte Mark Zuckerberg de önüne geçemedi.
Evet.
Yani böyle hem insanlara çok bir sürü video gösterelim, içerik gösterelim, hem de yalan bilgiye mücadele edelim.
Beceremedi.
Beceremediler.
Beceremedi.
Becermek de mümkün değil yani bu arada.
Evet. Hı.
Gerçekten çok zor yani. Nasıl modere edeceksin, nasıl önlem alacaksın vesaire.
Tabii. Tabii.
Yani bunun tek çözüm yolu okur yazarlık.
Evet. O da gelişmiyor.
Kitle, kitleyi eğitmek.
Zaten insanların öyle bir eğilimi yok.
Aynen. Dünya değişince tabii BuzzFeed o News'e yatırımı yapmıştı o süre. Biz nasılsa basıyoruz vesaire diye.
Evet. Hı.
Ama dünya değişince birden BuzzFeed şöyle bir şeyle karşılaştı. İşte Pulitzer ödülü alan gazeteci, bir gazeteci dosyayı açıklar, açar, kaynaklarıyla konuşur, doğrular, gider.
Evet. Evet.
Yani bir hikayeyi bitirmesi belki üç hafta, dört hafta sürüyor.
Evet. Tabii.
Yani senin binlerce dolar maaş verdiğin bir adam bir ayda bir tane içerik üretiyor. Ve o içerik gerçekten çok kapsamlı, çok özenle hazırlanmış ve uzun olduğu için az kişi okuyor. Bu bütün dünya internetinin ne yazık ki problemi.
Ha.
İçerik ne kadar çok yazıyla dolarsa, ne kadar çok derinlemesine analiz olursa o kadar az kişi okuyup o kadar az kişi paylaşıyor. Adam baktı. Ulan ben bir gün önce işte maliyeti yüz dolar olan içerikten on iki bin dolar kazanıyordum. Şimdi maliyeti on iki bin dolar içerikten yüz dolar kazanamıyor hale geldi.
Kazanıyorum.
Yani BuzzFeed News'in aslında batmasının, kapanmasının en büyük sebebi o. Pahalı içeriklerin, üzerinde çok emek harcanan içeriklerin yeteri kadar kişiye ulaşmaması ve onu reklam gelirlerinden paraya dönüştürememesi.
Dönüştürememe. Yani tam tersine içerik kaliteli oldukça okunması zorlaşıyor.
Evet ve daha nişleşiyor, aslında daha kaliteleşiyor ama mesela New York Times ne yaptı?
Evet, doğru. Doğru. Tabii.
Tamamen subscription. New York Times'ın yani belki bir editörü ayda ortalama üç içerik çıkartıyor.
Hı hı.
BuzzFeed'in belki bir editörü günde üç içerik çıkartıyor.
Üç içerik çıkarıyor ama New York Times okuyucudan para alıyor artık.
Aynen öyle.
Tabii. O ve orada bir mucize gerçekleştirdi.
Şimdi evet.
Hiç kimsenin yapamazlar dediği şeyi yaptı, böyle para kazanıyor adam.
Evet ama doğrusu o.
Evet.
Çünkü eğer sen içeriye çok para harcıyorsan onu reklamla monetize edemiyorsun.
Doğru.
Dünyanın hiçbir yerinde monetize edemiyorsun.
Edemiyorsun. Doğru.
Onu Bu kaliteli içeriği
Doğru. Ama şunu da söyleyeyim. Yani New York Times'ın da istatistiklerine bakınca okurlarının yüzde ellisi Amerika dışından. Yani benim teorim İngilizce dışında bir dilde yine içeriğe bu kadar abonelikle para kazanılması mümkün değil. Çünkü sen İngilizce içerik yaptığın zaman bütün dünyadan para alma şansın oluyor.
kesin ya. Tabii New York Times'ın e, abone olmanın motivasyonu da farklı.
Farklı.
Yani orada işte dünyayı takip etmek, ayak uydurmak, o bir kulübe ait olma hissiyatı vesaire bir sürü farklı benefitleri var.
Dünyayı takip edeyim falan. Tabii. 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 Tabii.
Yine insanlara gerçekten pahalı içeriğe para verdirtmek zor. Buzzfeed deseydi ki benim News'ime üye olma paralı, yine bence beceremez.
Beceremezdi.
Çünkü o biraz birikmesi lazım.
O kadar da bir şey yoktu diyorsun yani.
Yok da.
<laughs> O kadar da değildi.
Vice, Vice'ın da batması tamamen aynı sebepten abi.
Hmm.
Az kişiye hitap eden içeriklerin çok yüksek maliyetle üretiliyor olması.
Hmm.
Ama yani bu da ne yazık ki medyanın bir dileması şu an.
Evet.
Yani ben çok kişiye hitap eden içerikleri ucuza üretip tık klik peşinde mi koşayım, yoksa derinlemesine analiz yapıp kaliteli içerik mi üreteyim?
Üreteyim. İkincisi için reklamla bu işi çevirmen mümkün değil.
Kullanıcıdan para almak lazım.
Değil.
Kesinlikle mümkün. Dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. Kullanıcıdan para alman lazım. Belki Türkiye'deki kaliteli içerik, kaliteli gazeteciliğin olmamasının en büyük sıkıntısı da e, bu.
Bence de. Yani Türkiye'de bunu henüz dijital ortamda deneyen bir baba yiğit olmadı. Bak yani e, ama onlar kendi içerik yani olmuyor.
Denedi Hürriyet vesaire bir şeyler yapmaya çalıştı. Hemen köşe yazarlarını okumak için paralı abonelik yaptılar, sonra iptal ettiler, hatırlarsın.
O olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Yani olmuyor yani.
Evet. Olmuyor.
Neden olmuyor yani? Türk halkı yüzünden mi? Türk insanlığı yüzünden mi olmuyor?
Evet, para vermek de istemiyorlar. Bir de belki onlar da yani şimdi bak New York Times'ın web sitesine veya işte iPad'ine girdiğin zaman gördüğün şeyle gazetedeki okuduğun şey aynı değil. Adamlar acayip böyle görseller yapıyorlar.
Türkiye depremini bile bizden daha iyi bir şekilde ele aldılar. O yani inanılmaz.
Evet, yani bu inanılmaz bir şey.
<laughs> Bence de inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey.
Ama işte bu yani onun parasını kazanıyor. Sen Türkiye'de git deprem işte Rönesans, Hatay'daki Rönesans Residence neden yıkıldı?
Evet. Çok önemli bir haberdi.
Yani ona işte bir ay uğraşmışlar insanlar ama onu monetize edebiliyor.
Evet.
Ben oraya gidip bir ay uğraşsam Hatay Residence neden çöktü diye elli bin kişi belki okuyacak.
Bir de küfür yiyeceksin.
<laughs> Hem küfür yiyeceğim hem de elli bin kişiden altı yüz yedi yüz lira para kazanacağım belki yani. <laughs>
Çok fena. Çok fena.
Ya o yüzden Türkiye'de hani bütün dünyada medya işi yapmak zor. Türkiye'de daha zor medya değeri yüksek olduğu için.
Hı.
O yüzden ben hep şey diyorum, öyle niş segmentlere gidilecekse mutlaka paywall, yani araya bir ücret koyma.
Evet.
Mainstream gideceksen de reklam geliri. Yani birçok biz şu an startup'la da konuşuyoruz.
Geliri.
Hem yatırım yapmak için hem satın almak için hem kendi çıkartmayı düşündüğümüz projeler var. Hep bu şekilde bakıyorum.
Biraz şeyden bahsedebilir misin? Yani Onedio, işte Facebook'un algoritması değişti. Onedio da ona göre kendini adapte etti. Şimdi nerede ve nereye gidecek? Biraz onu anlat. Sonra dünyadaki diğer uygulamaları biraz soracağım.
Tabii. E şimdi sen yani biliyorsun da benim yeni bir şapkam var.
Evet.
E, evet, Onedio'yu sattık.
Satıldı. O ne diyor?
Benim dışındaki bütün ortaklarım çıktı Onedio'dan.
Evet.
Ben de işte bizi satın alan şirkette hisse alarak e, hisseleri oraya dönüştüm.
Evet. Yani hisselerini oraya dönüştürdün. Artık o şirketin başındasın.
Evet, o şirketin başındayım. Mediazone ismi de. Mediazone'un şu an işte Maçkolik var ve Onedio var.
Evet.
İki tane de oyun şirketimiz var. Şimdi biz çok ciddi satın almalar yapacağız. Türkiye'de gerçekten dijital medyayı konsolide etme adına, Türkiye'de dijital medyada bir one stop shop olma adına, reklam veren adına da kesinlikle var.
Evet. Yani bu işin bir ölçek ekonomisi var değil mi? Bazı operasyonları birleştiriyorsun. Dolayısıyla toplam maliyeti düşüyor.
Aynen öyle ve reklam satışı birleştiriyorsun, I T'yi birleştiriyorsun, operasyonları birleştiriyorsun, satış operasyonu birleştiriyorsun, yani aynı şeyi satıyorsun.
Reklamı birleştiriyorsun. Bilmiyorum belki I T'yi. Tabii. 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 Çok önemli.
Ve en önemlisi abi datayı birleştiriyorsun.
Doğru. Ha.
Yani ben şu an Maçkolik'e gelen kişinin kullanıcı datasını biliyorum.
Kullanıcıyı Onedio'da da tanıyorsun.
Onedio'da tanıyorum. Biliyorum ki işte Maçkolik'e girip sonra Onedio geldiyse aa, bu futbolu takip ediyor da bahisleri takip ediyor.
Hmm.
Ona özel reklam göstereyim.
Hmm.
Ya da geldi Onedio'da bir test çözdü, oradan data topladım, o sonra Maçkolik'e gitti. Biliyorum ki bu bana Onedio'da şöyle bir şey testime cevap vermişti, ona şu reklamı göstereyim Maçkolik'te diyebiliyorum.
Çok iyi.
Şimdi ben bu asetlerimi arttırdığım zaman Onedio Maçkolik yanına X, Y, Z koydum. Artık ben beşinden birden data toplayıp beşinden birden hedefleme yapabiliyorum. O yüzden benim bu kullanıcıyı daha çok rastlayıp daha çok onun hakkında bilgi toplama fırsatım var. Sadece Onedio bendeyken bu olmuyordu.
Doğru.
Şimdi ya bir sürü yerden bu datayı toplayabiliyorum. Ve amacımız da tabii ki bir medya operasyonu içerisinde bir reklam veren geldiği zaman işte atıyorum sen Turkcell misin? Tamam, ben sana şunları veririm. Vodafone musun? Trendyol musun? Ben tamam bak bende portföy var.
Portföy var.
İşte diyorum ki ben Trendyol'san şeyi gösterebilirim sana. Atıyorum cep telefonu değiştirmeyi düşünen insanları hedefleyebilirim ve onlara cep telefonu reklamı yapabilirim.
Hmm.
Çünkü biliyorum.
Biliyorum.
Bak bu insanlar cep telefonu modellerine bakıyor. Sorgulayıp bana geliyor. Onedio'ya gelmiş, atıyorum beş bin T L altına alınabilecek cep telefonlarını okuyan insanların datası var bende.
İçeriğini okumuş. Çok güzel.
Demek ki o okuyor. Onu Trendyol'la paylaşırsam Trendyol beş bin T L altı telefonlarını onlara hedefleyebilir. Bu kadar kolay yani, anladın mı?
Çok güzel. Çok güzel.
Ben ne kadar çok bunu zenginleştirirsem o kadar çok hedefleyebileceğim ve o kadar çok reklam pastasından aldığım parayı arttıracağım. Şu an benim üstünde çalıştığım şey tamamen bu.
Çok güzel.
O yüzden Mediazone olarak ciddi satın alma süreçlerine gireceğiz önümüzdeki iki yılda. Tabii Türkiye'nin ekonomisi, durumu vesaire gider vesaire belli olmaz ama biz sonuçta e, Türkiye'ye yatırım yapıyoruz.
Nasıl gider filan. Evet.
Kimin yönettiği, işi yaptığı.
Yani sonuçta da burada bir pazar var.
Aynen, Türk komünitesine yatırım yapıyoruz.
Evet.
Bunu yapmaya devam edeceğiz.
Şunu soracağım. Yani bu kadar düşük reklam değeriyle bile yine de para kazanılabiliyor. Doğru mu?
Ya şimdi tabii ki ama bu yani Onedio çok yenilikçi bir firma medyada.
Evet.
Yaklaşık yüz yirmi tane bordrolu çalışanımız var.
Hı hı.
Sadece dijitalde hizmet veriyoruz ve buna rağmen karlı bir firma.
Hı hı.
Maçkolik zaten e, karlı bir firmaydı.
Kârlıydı.
Alanında tek, zaten karlı bir firma. O yüzden finansal gücümüz iyi. Bu konsolidasyonu yapabilecek güçteyiz. Ve zaten bütün amaç o işte. Ayrı ayrı yeteri kadar karlı olmayan mecraları birleştirip çok karlı hale.
Daha karlı hale getirmek.
Aynen.
Evet.
O yüzden Türkiye'de yapabileceğimizin en iyisi bu.
Doğru.
Türkiye ekonomisi yarın öbür gün değiştirir, değişir. Medya bağımsızlaşır. Medyaya girecek insan. Mesela Amerika'da medya işi yapıyorsan başka iş yapamıyorsun.
Doğru.
Kural var.
Tabii.
Kanun var. Türkiye'de de benzer kanunlar, regülasyonlar vesaire gelirse bu otomatikman zaten bu işin değerini arttıracak. Onlar da bize bonus olacak diye bakıyoruz. Ama biz as it is Türkiye şu an para kazanılabiliyor.
Ama şu, para kazanılabiliyor. Kazanılabiliyor.
Ama çok doğru hareketler yapmak lazım.
Anladım.
Bizim gibi yani çok zor.
Zor. Zor. Yani büyük bir ekonomi yaratamıyorsun.
Evet.
Ona göre de tabii az önce söylediğin gibi işte Hatay'daki enkazın niye yıkıldığını bir ay araştıracak bir gazeteciyi Türkiye'de maaşa bağlayamazsın. Çünkü adamı o bir ay içinde on haber daha, ne on haberi, otuz haber daha yaptırman lazım.
Aynen öyle. Ve yani bu gerçekten toplumsal sonuçları da oluyor. Yeteri kadar araştırılan haberler olmuyor.
Aynen öyle.
Deşilmiyor.
Ondan sonra böyle yalan haberler her tarafı sarıyor. Çünkü insanlar bir yandan da yalanı doğrudan daha çok seviyor.
Evet, ne yazık ki.
Bu da bir hakikat değil mi?
Ya anlamıyor, sorgulamıyor.
Anlamıyor.
Yani evet, anlamıyor.
Anlamıyor. Anlamıyor.
İşine geleni kabul ediyor.
Doğru.
İnanması yani çok kolay kandırmak insanları.
Doğru. Doğru.
Yani insanların gerçekten müfredatlara girmesi lazım yani. Ben benim oğlum var işte dokuz yaşında. Ben ona anlatıyorum neye inanması gerektiğini, neye inanmaması gerektiğini, nelerin virüs olabileceğini, nelerin yanlış bilgi olabileceğini.
Ha.
Yani bu gerçekten artık yani çocuklara artık üç dört yaşından itibaren tablet vermeye başlıyoruz.
Değil mi?
İnsanlar dijitalle birlikte büyüyor.
Yani bunu okulda birinci sınıfta anlatılması lazım.
İnsanlar aynen. Evet kesinlikle hani burada hani sadece dezenformasyon değil yani. Gerçekten kişi, çocukların ve kişilerin dijital güvenliği için de bu gerekli bir şey.
Doğru.
Yani o yüzden dijital okuryazarlık.
Doğru. Doğru.
İnsanlara sorgulamayı öğretmemiz lazım.
Doğru.
Gördüğü zaman olan bu A I ile mi üretilmiş bir video yoksa gerçek mi video? Bunu sorgulaması lazım.
Ha, şimdi çok güzel bir yere geldik. Onu soracağım. Sonra da dünyadaki uygulamaları. Az geçen bölümümüzde seçim sürecinde de işte dezenformasyon, bu Rus trolleri, işte troll farmlar kuruyorlar falan. Şimdi orada pahalı bir operasyon, bir sürü adam çalıştırıyorsun. Şimdi artık ChatGPT'ye her şeyi yazdırmak mümkün. Bu işler ucuzlar mı? Yani daha seri üretim, işte böyle A B testing, hani şu metin mi iyi iş yaptı bu mu?
Tabii tabii. Onlar ucuzlar. Onlar zaten çok yani overall harcamaya baktığın zaman onlar zaten çok küçük bir kısmı. Burada asıl para insanlara ulaşmak için verilen para.
Ha. Yani Facebook'a, Google'a verilen para.
Aynen Facebook'a, Google'a verilen bid ettiğin o para.
Anladım. Ha, okey. Anladım.
E, tabii ki bu hızlandırır şeyleri ama o total şeyde e, çok büyük değil.
Çok büyük bir bütçe değil diyorsun.
Zaten şimdi yapay zeka
Bir de benim şöyle bir iddiam var. Yani bizdeki fake haberleri okuyunca işte o Twitter'daki hesapları falan, yani yapay zeka daha iyi de yazabileceğini düşünüyorum kalite olarak.
bizim trollerde her türlü yani.
<laughs> Ebabillere falan. <laughs>
Her türlü yapay zeka daha iyi yazar bizim trollerden yani gerçekten.
Trollerimizin seviyesi bile <laughs> çok fena, üzücü yani.
Çok fena. Çok fena. Çok fena. Şimdi son olarak şu şeyi bir konuşalım. Birkaç tane yeni uygulama çıktı. Sen de takip ediyorsundur. Benim en çok baktığım Artifact mesela. Bu şeylerin kurduğu, Instagram'ı kuranların kurduğu.
Hı hı.
Yani yapay zeka ile senin neleri okuduğunu öğrenip onları önüne çıkarmaya çalışıyor. Şimdi sosyal ağlarda bir değişim var. İşte Substack ayrı bir dünya oldu. Bir sürü bülten var. Benim de bültenim var. Oradan millet para da kazanıyor. Ben kazanamıyorum yani. Türkiye'de <laughs> kazanan var mı bilmiyorum da. Bence biraz zor Türkiye'de ama çok acayip para kazanan gazeteciler var. Şimdi bir yandan da gazetecinin şeyle, yani gazete demeyelim de işte medya mecrasıyla ilişkisi de zayıflıyor. Çünkü çat diye kendi Substack'ini kurabiliyorsun eğer iyi yazarsan ve bu işe para verilen bir ülkede yaşıyorsan. Bu da bir dönüşüm getiriyor.
Şimdi valla Ussal, ben şey diye şaka yapıyorum.
Hepsi birbirine girdi. Yani böyle nereye gidecek bu iş?
Bu Substack'ler vesaire sonunda tekrar gazeteyi icat edeceğiz diye. Yani böyle Substack atıyorum.
Ha.
Ekonomi konusunda Substack açan adam var. İşte teknoloji konusunda Substack açan adam var. Güzel takip ediyorsun işte. Gündem, spor vesaire hepsi var.
Bilmem ne.
Ama ben kullanıcı olarak hepsini bir yerde görmek isterim. O da gazete.
Bravo. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
<laughs> Ya,
Bu yani bizim yaşımızdan mı yoksa insani bir şey mi bilmiyorum.
ya,
Gerçekten aynı şeyi düşünüyorum. Bence gazeteyi açınca ya arkadaş manşet ne? Altında ne yazıyor? Üçüncü sayfada ne var? Beşinci sayfada ne var? Ne büyük ne küçük. Yani bu e, mizanpaj deniyor ya hani. Onun çok büyük bir değeri var.
evet o çok.
Onu Substack'te göremiyorsun. Hiçbir sosyal mecrada göremiyorsun.
Kesinlikle abi. Bence bu değişecek. Yani böyle hatta belki Substack of Substacks. Yani atıyorum şu on tane Substack'e üye ol, sana curated bir şekilde onları verelim vesaire.
Evet. Curated bir şey. Evet, çok önemli. Bir de pardon sözü kesiyorum. Benim en sevdiğim konu bu olduğu için. Yani insan ilgilenmediği konularla ilgili de haber almalı. Değil mi?
Kesinlikle keşfetmeli.
Evet.
Yoksa yani o işte dediğimiz wall şey balonun içerisinden çıkamıyorsun.
Evet, balonun içinde yaşıyorsun.
O yüzden abi bence kürasyon değerli.
Hı.
Kürasyon abi kesinlikle full automated olamaz. Yani ben işte o yapay zeka benim neden hoşlandığımı öğrensin de bana göre öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ben inanmıyorum. Çünkü senin dediğine çok katılıyorum. Benim bir şey keşfetmem lazım.
Evet.
Yani ben yapay zeka ile ilgiliyim diye her gün yapay zeka ile ilgili şey okuyor ama genetikte bir gelişme olur. Onu da öğrenmek isterim ya.
Onu da öğrenmek istersin.
Öğrenmem lazım zaten. O yüzden medya değişiyor, değişecek.
Hı hı.
Bunlar çok konuşuluyor işte. Sen bir gazetecisindir, web sitenden ayrılmışsındır, şey çalıştığın medya kurumundan kendin bir Substack açmışsındır. Çok niş bir kitleden onu iyi, iyi monetize e, edebilirsin.
Edebilirsin.
Ama sen güçlerini başkasıyla birleştirerek daha iyi monetize edebilirsin.
Evet, aynen öyle.
O yüzden ben bu işin sonunda biraz daha bu hani D A O yapısı vardır ya şeylerde, öyle oluyor.
Evet.
Yani atıyorum bir Artık gazeteciler bir araya gelip ortağı olduğu bir gazete, yani patron gazeteciliğinden editör gazeteciliğine dönecek bir yol görüyorum.
Evet. Doğru.
Yani
Çünkü yatırım maliyeti azaldığı için patrona ihtiyaç yok.
hem o yok hem de herkes kendi kitlesini ortaya getirecek ve gerçekten kullanıcı için de faydalı bir model oluşacak.
Doğru.
Ve herkes de ne kadar yazısı okunursa o kadar para kazanacak ya da getirdiği şeyde kazanacak.
Çok.
O yüzden ben bu bireysel yayıncılığın bu kadar uzun süre devam edeceğini çok düşünmüyorum. Ya da bir yere takılıp kalacaklar ya da monetization sıkıntıları yaşayacaklar.
Hı. Doğru.
İşte şu an bile tartışmalar var. İşte Cüneyt Özdemir bir kendi YouTube'undan gazetecilik yapıyor.
Evet.
Birisinin reklamını yapması ne kadar etik diye işte Faruk Bey, Faruk Bildirici vesaire.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bunlar güzel tartışmalar. Doğru cevapları olmayan tartış, tartış, aynen tartışmalar.
Doğru. Katılıyorum. Bir cevabı yok bazı soruların.
Ama çözülmesi gereken de problemler. Yani nereye kadar para kazanmadan bu kişiler devam ettirebilir? Ama şu anda yeni bir model var işte.
Tabii.
O YouTube'da, Twitch'te kullanıcı bahşişleri, yorumlarının önde gözükmesi için insanlar para veriyorlar.
Ha.
İşte atıyorum orada YouTube'da akıyor yorumlar. elli lira bir ateşliyorsun, senin yorumun önde çıkıyor, üste çıkıyor, renkli çıkıyor, ekrana düşüyor vesaire.
Üste çıkıyor.
Böyle değişik para kazanma yöntemleri de var. Ama işte insanlar şu an hala bunları test ediyor. Komünite de test ediyor. Kişiler de test ediyor. Ama ben medyada çatı organizasyon gerekliliğini hem işin kalıcılığı hem sürdürülebilirliği için gerekli görüyorum.
Aha.
Yani bu şöyle de anlaşılır. Mesela Onedio? Kaan Kayabalı olmasa yarın Onedio aynen devam eder.
Çalışır. Çalışır.
Ama yani Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalı Cüneyt Özdemir olmasa biter.
Biter. Biter. Doğru.
Ya da Babala T V Oğuzhan Uğur olmasa biter.
Biter.
Ama o ikisi de kendi alanlarında bireysel olarak çok iyi iş.
Çok iyiler. Doğru. Doğru.
Ama işte sonuçta ben yatırımcılarım var, ortağım var vesaire.
Doğru.
Böyle bir kurumsal bir yapı kurmam lazım.
Kurumsalla, yani bu çok önemli bir şey. Sonuçta o mecra devam ediyor. O mecra olmadan ve farklı perspektifleri, farklı haberleri, farklı içerikleri, haber de olmayabilir, verebiliyor.
Aynen öyle. Kişilere bağımlı olmamadan devam etmesi lazım.
Bence bu çok önemli bir şey. İstersen bu noktada bitirelim.
Bitirelim valla, ben hani konuşsak konuşuruz Ussal'cığım.
Daha iyi, evet, bayağı bir konuşabiliriz de bir yerde de durmak lazım.
<laughs>
Çok sağ ol Kaan. Çok teşekkür ederim.
Yani sen sağ ol davet ettiğin için.
Çok güzel oldu. İlk defa iki bölümlük bir podcast'imiz oldu. <laughs> Dinleyicilerimize de dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Yine her zamanki notumuzla bitirelim. Eğer teknoloji, toplum, politika ekseninde içeriklerle ilgileniyorsanız e-posta bültenime de abone olabilirsiniz. w w w nokta global işler nokta com adresinden. Çok sağ ol Kaan. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.